Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
David Life kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, pahalı versus ucuz oynuyoruz arkadaşlar.
Ucuz. Evet arkadaşlar.
Evet. Şimdi kurallar böyle arkadaşlar. Benim tabağımın altında ucuz yazılı. Babamın tabağının altında pahalı yazılı.
Abi.
Şimdi Şimdi bize annem ürün verecek. Ne kadar kaç tane ürün olduğunu bilmiyoruz. Ürün verecek buraya. Benim gözüm kapalı olacak. Diyelim burada kola var, tamam mı? Atıyorum mesela. Kolanın gerçeği var. Burada sahtesi var. Şimdi ben alıyorum. Bunu içiyorum. Diyorum hmm, bu ucuz. Ondan sonra bunu alıyorum. Ha bu pahalı diyorum. Ve öyle bir oyun oynayacağız arkadaşlar.
Tamam David, o zaman şöyle. Benim anladığım şu. İki tane tabak senin önünde olacak.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Annen buraya iki tane ürün gelecek. Doğru mu?
Evet.
Senin gözün kapalı olacak. Bu ürünü ve bu ürünün tadına bakıyorsun. Hangisinin pahalı, hangisinin ucuz olduğunu bilmeye çalışıyorsun.
Evet.
Doğru mu?
Evet doğru.
Eğer doğruysa ödül yüz T L kazanıyorsun.
Evet.
Eğer yanlış söylediysen o zaman yüz T L bana kalıyor.
Evet.
Tamam mı?
Anlaştık.
Arkadaşlar anlaştık. Şimdi anladım ben olayı. Yoksa biraz şey yaptım. Anlayamadım. Çünkü tabaklar önümde duruyor. Pahalı, ucuz. Nasıl anlayacağız? Ne yapacaktık bilmiyordum. Neyse. Hadi hazır mısın? Pandamız hazır bizim.
Hazırım.
İlk kim başlıyor ona karar verelim.
Tamam.
Ve taş kağıt makas tabii ki de.
Taş kağıt makas.
Hadi daş.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Kapattım.
Kapattı.
İlk ben başlıyorum o zaman.
Bakın her videoda taş kağıt makas yapıyoruz ve hep babam kapatıyor. Hep ben şey ta, taş yapıyorum, babam da kağıt yapıyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, ben gözümü kapatıyorum.
Sen kapatmıyordun ha. Ha sen kazandın.
Ben gözlerim aynen.
Bekle, sen kazandın, sen başlıyorsun değil mi?
Ben aynen sıra benden yani.
Tamam o zaman ben kapatmıyorum.
Ya hayır.
Ay ben kapatmıyorum.
Şimdi ben bekliyorum. Hadi ürünlerim gelsin.
Anacım ürünlerimiz gelsin. Aha ürünlerimiz geldi.
Aha çok ağır bir şey geliyor.
Aha şimdi.
Tamam ben dokunmak yasak değil mi bana? Ha?
Tabii ki yasak.
Ne yapıyorsun? Aha bak ürün poşetten çıkıyor.
Şu an ürün koyuyorum. Günaydın.
Anlaşılan kapalı. Tamam. Evet.
Evet, şöyle senin için güzelce.
Ha bir de bir şey soracağım. Yiyecek değil mi hepsi? Ha, tabii ki yiyecek ben.
Ne?
Tabii tabii. Yok yok bir şey. Yiyecek değil mi ama hepsi?
Evet evet yiyecek.
Tamam.
Galiba yiyecek, ben bilmiyorum. Bize arkadaşlar bir şey söylenmedi. Maalesef söylenmedi. Keşke söylenseydi, ben de sana söyleyebilirdim. Canım babacığım.
Sanki sen görmüyor musun ne olduğunu şu an?
Yürü.
E, o zaman niye sen bana söylemedin ben bilmiyorum diyorsun. Ne kadar uzattın ya hadi.
Evet, paketlerimizi alalım anacığım. Tabaklarımızı karıştırıyoruz.
Aha.
Arkadaşlar bu arada ben de unuttum hangisi ucuz hangisi pahalı. Harbi unuttum ha. Baba bunu söyleyeyim, çok zorlanacaksın.
Diyorsun.
Evet.
Onun da yerlerini değiştiriyorsun.
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar ben unuttum hangisi ucuzdu hangisi pahalıydı. Harbi.
Tamam mı? Hazır mıyız?
Tamam hazır.
Bir de bir şey soracağım.
Hadi.
Şimdi ben bunu tattığımda gözüm kapalı mı tadacağım?
Evet. Açık tatsan anlarsın direkt.
He, tamam o zaman.
Bu, burada anlamazsın ama yine de işte. Eh.
Nerede? Ha, bu ikisi.
Evet bu ikisi.
Tamam mı? Tamam bunlar.
Kokuyla algılayabilirsin, tatla, dokuyla, her şeyle. İkisi de aynı değil mi?
Tamam. Ha, ha, bunlar kek. He, anladım ben bunu.
Evet, kek.
Arkadaşlar kek. İki tane kekim var.
Kek. Evet, ilk önce ne olduğunu anladı.
Tamam. Bunlar kek.
Kek.
Şimdi şu sağdakiden başlayayım. Birisi yuvarlak.
Tamam.
Bir saniye. Birisi yuvarlak.
Birisi de yuvarlak.
Hayır, diğeri de yuvarlak da biraz böyle kenarları şey gibi. Ama bunun kenarları biraz keskin geliyor. Tamam, şimdi şundan başlayayım. Bir koku, koku alamıyorum. Hmm.
Şu an paketi tam karşında senin. Az önce söylediğin.
Tamam.
Paketi tam karşında.
Bu içinde ceviz parçacıkları var. Artık ceviz mi fındık mı bilmiyorum. Fındık herhalde. Evet.
Evet, e.
Tamam, şimdi de bunu bunu deneyeceğim.
E. Hangisi, hangisi ucuz, hangisi pahalı?
Bak şimdi bu da arkadaşı o kadar çok zor ki çünkü hemen hemen benziyor ya tatları.
Evet hadi.
Aynı şey zaten ikisi de.
Bak ben mesela şu an gösteriyorum hangisi pahalı.
Ama tamam, bir saniye. Ben şu diyorum. Şu pahalı diyorum.
Pahalı olan.
Evet, soldaki pahalı diyorum. Burada bu sağ taraftaki de ucuz diyorum.
Tamam. Tamam.
Tamam, açıyorum gözlerimi.
Aç. Ve seni yanlış bilmenle kutluyorum. Çünkü burası pahalıydı, burası ucuzdu.
Hadi canım.
Bak bu kasey, bu da eti top kek.
Arkadaşlar.
Demek ki ucuz daha güzel.
Gerçekten ben size bir şey söyleyeyim.
<laughs>
Bunun tadı bana daha iyi geldi ki bundan.
Arkada gördün mü? Demek ki arkadaşlar ucuz veya pahalı olup da pahalı daha iyidir diye bir mantıkta değilmiş.
Evet.
Ben bunu anladım.
Babam bunu anlamış.
Gerçekten ucuz anladım ve yüz T L'mi kaybettim.
<laughs>
Evet. O zaman biz ikinci turumuza geçiyoruz ve sıra David'de.
Sıra bende.
Hadi başlayalım.
Evet.
Evet arkadaşlar. Benim önüme malzemeler geldi. Gösteriyorum size böyle. Ve hatta şimdi böyle de göstereyim size.
Arkadaşlar bir şey duymuyor. Duymuyor hiçbir şey.
Şöyle. Ve bunu da göstereyim size. Evet.
Bu ses neydi cıgır cıgır diye?
Cıgır cıgır mı? Cıgır cıgır şimdi duyacaksın sen oğlum. Bak şimdi. Şimdi ben bunu açıyorum. Sesini öyle biraz çok ses çıkartmadan açmam gerekiyor mu?
Ne bileyim böyle plastik bir ses.
Ama ben başarısız oluyormuşum gibi geliyor bana. Evet.
Arkadaşlar ben şu an benim error veriyorum biliyorsunuz değil mi?
Ne error veriyor, nasıl error veriyor bilmiyorum ama sen bunu bilemeyeceksin.
Ya sesinden babam direkt anlamış.
Ben sana söyleyeyim. Söylemedi deme. Sen bunu bilemeyeceksin. Ben sana söyleyeyim.
Bak sana, sana kalacak. Söylemedi deme.
Sana bana kalacak ya, söylemedi deme.
Evet.
Tiyatroda mı konuşuyorsun?
Yes boy.
Yes boy mu? Evet. Ve şimdi şöyle şöyle karıştırıyoruz bunları, karıştır, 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 karıştır.
Oh, oh yavaş yavaş yavaş.
Ve en sonunda sana önüne koyuyorum.
Arkadaşlar bu ne?
Evet. Seyrediyoruz. David Life. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like, abone.
Evet ben bunu Eti Puf olduğunu anladım. Eti Puf.
Ee,
Şimdi öbürü nerede? Tamam ben soldan başlayacağım. Ha.
arkadaşlar bakalım bilecek mi David? Aa, tabii ki aynı kokarlar.
Aynı kokuyorlar.
İçinde çünkü, üstünde çünkü ne var? Aha.
Hindistan cevizi.
Tabii canım, Hindistan cevizi arkadaşlar.
Hmm.
Tamam.
Anladım.
Evet. Bakalım anlayacak mı? Fark. Fark var mı?
Eti Puf.
Arkadaşlar bunun birisi ucuz, birisi pahalı. Hangisinin ucuz, hangisinin pahalı olduğunu siz biliyorsunuz.
Anladım.
Ama David anlar mı?
Bu ucuz. Bu pahalı.
Açabilirsin. Soldaki ucuz, sağdaki pahalı diyorsun.
Yani benim dediğim gibi.
Doğru mu?
Evet buna pahalı demiştim.
Tamam. Ona pahalı dedim, buna ucuz dedik. Ve <laughs> arkadaşlar ucuz dediği pahalı çıktı.
Nasıl? Arkadaşlar nasıl?
Ve pahalı dediği de ucuz çıktı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Demek ki
Arkadaşlar ama bunun biskü, bisküvisi var ya arkadaşlar. Onu yiyince böyle ağzında bir böyle toz gibi oluyor ama bununki böyle ne bileyim bu bence daha iyi bu. Harbiden yani ben olsam bunu seçerdim.
arkadaşlar demek ki benimki de de aynı oldu. Ucuz ürün daha da mı lezzetli oluyor? Yoksa bizde mi bir sıkıntı var?
Ben bilemedim.
Tatta.
Neyse.
Ben bunu bir de bunun marshmallow böyle daha şey, bununki daha sert yani. Bak bak görüyor musun? Bıcık bıcık bununki.
Tamam, tatlar farklı olabilir. İsterseniz siz de deneyin. Böyle bir tane ucuz bir tane pahalı alın. Evde bir deneyin. Nasıl oluyor? Hangisinin gerçekten tadı farklı oluyor?
Bak ısırığı bile aynı yapmışım ha.
Hangisi daha iyidir? Ve biz devam ediyoruz.
Neyse.
Sıradaki ürünümüz gelsin.
Ben olsam bunu seçerdim.
Ve sırada da ben, değil mi?
Evet, sırada da sen.
Sıra benim. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Ben gözlerimi kapatıyorum. Ve kapattıktan sonra da diyorum ki gelsin, gelsin, gel.
Evet arkadaşlar, sıradaki ürünümüz geldi.
Evet.
Şimdi ben bir bakmam lazım. Tamam, anladım. Buna bakmam lazım. Anladım. Şimdi bu buranın. Bu da buranın. Şimdi yan yana çekiyorum. Arkadaşlar paketini açacağım.
Ne yapıyor?
Evet açacağım. İlk önce bunun paketini açayım. Açıyorum. Bilemedim. Evet şöyle bir avuç koyalım. bir, iki, üç, dört. Tamam dört tane. Bundan dört tane koyalım. Bunu açıyorum.
Arkadaşlar bir çiğneme sesini duyuyorum. David, artık yiyor musun sen onu?
Evet.
He. Tamam.
Evet.
Bir poşetlerden açtığını duydum.
Ay, şimdi karıştırıyorum.
Ve evet. Evet. Ve hazır olmak üzere.
Arkadaşlar ben unuttum.
Sen unuttuysan iyi o.
Tamam al. Bu galiba.
Tamam mı?
Hı.
Hazır mı?
Hı hı.
Nerede ikinci nerede? Ha, ikinci de burada. Biraz önüme it ya.
<laughs>
Tamam. Ve arkadaşlar başlıyoruz o zaman. Öncelikle ne olduğunu bir bilelim. Aha, çubuk kreker.
Çubuk kraker.
Tamam. Ama çubuk krekeri çok zor olur ya anlamak.
Bak şöyle söyleyeyim. Ya da söylemeyeyim. Ya söylemeyeyim.
Tamam, başlıyorum ben o zaman. Ee, soldan başlıyorum. Ve tadını biraz fark etmek için ben sağ tarafta çiğnedim soldaki. Şimdi
Ee, bir şey anladın mı?
şimdi bir şey anladım da aslında şöyle bir şey var. Bakın. Tad olarak şu benim hoşuma gitmedi mesela. Bu benim daha iyi hoşuma gitti ama bunun ucuz olup ya da bunun pahalı olduğunu bilmiyorum. Çünkü geçen seferde kekte ee, pahalı yanılmıştım.
Yanılmıştım.
Şimdi ben buna pahalı diyorum. Bunu da ucuz diyorum. Para kazanmamız lazım arkadaşlar. Ve oh.
Senin yanlışını da kutluyorum.
Şimdi Haydi canım. Ya bak nasıl yanılttı. Ama gerçekten bunun tadı güzeldi. Bunun tadı, bunun tadı benim hoşuma gitti.
Bak bu Ülker, bu da kırınkıl.
Bunun tadı hiç hoşuma gitmedi.
Ne bileyim kırınkıl.
Ne kırınkı?
Kırınkıl.
Ama gerçekten bunun tadı benim hoşuma hiç gitmedi. Bunu çok sevdim. Gerçekten tadı böyle lezzet.
Aha, çünkü orijinal arkadaşlar.
Bu biraz acı bile kaçıyordu. Biraz böyle acımsal bir tadı vardı.
Değil mi? Ağzında bir de toz oluyor.
Aynen öyle. Ağzında toz oluyor. Bu böyle yumuşak, yani güzel bir şey bu.
Ülker.
Neyse. Yine mi kaybettim ben?
Hep senin yanındayım. Evet.
Bu durumda yani senin bir saniye yüz T L senin de geçen seferkide de ben benim de.
Yani yüz dolar benim oluyor.
Yani şimdi bire bir, ikiye bir.
Ha.
ikiye biriz.
iki yüz, yüz.
Yani iki yüz, yüz var. Tamam arkadaşlar, biz devam ediyoruz. Sıra David Life'da.
Arkadaşlar I don't understand hiçbir şey. I hiçbir şey don't understand. O yüzden şimdi look at.
Ben çok merak ediyorum. Sıradaki şey ne olacak? Anne.
Ben de I don't know but çok bilmek istiyor.
Bence bunu bilmemesi, yani bilmesi çok zor olmaz diye düşünüyorum. Çünkü
Bakın buradan gördüm bacım. Doberman. Gel bil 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 bil.
çok yapmayacağım.
Neyini çok yapmayacağım. Aha içecek. İçecek. Harbi içecek.
Aynen öyle.
Harbi içecek. Bekle. İddiaya girerim. İçecek var.
Evet.
Bir yandan bana Coca-Cola'yı hatırlıyor.
Ve bakalım arkadaşlar. David bunları bilecek mi?
Evet.
Tam önünde iki tane bardak var David.
<laughs>
Evet.
Evet.
İçinde içecek var. Doğru bildin sen.
Çay mı çay? Kaçak çay. Evet.
Değil. Çay olsaydı sen elinle böyle hissederdin onu.
Biraz burnumu açıyorum ama görmüyorum. Bak harbi görmüyorum. Burnumu açmam lazım.
Ah, yavaş.
Kaçak çay. Tamam. Hmm.
Ne peki?
Hmm.
Anladın mı?
Burası biraz daha böyle nane. Burası böyle.
Nane mi?
Evet, burası naneli gibi. Evet arkadaşlar burada. Ah, Coca-Cola.
<laughs> Evet.
Burada naneli Coca-Cola sanki ha. Böyle bir yani ne bileyim şimdi naneli olan mı pahalı yoksa bu mu? Belki de naneli değildir, bilmiyorum ben. Ne yapıyorsun?
Yok yok, bir şey yapmadım. Hadi.
Belki doğruyu söyle.
Yok yok, bir şey yapmadım.
Tamam bundan baş yok. Bundan başlayalım.
Bilecek, ben biliyorum. Çünkü o kadar da zor olmaz bunu bilmek. Çünkü bunun tadına layık bilmiyorum. Olur mu olmaz mı? Yani o kadar benzeyen.
Evet arkadaşlar. Pahalı olan bu, ucuz olan bu. Eminim var ya, eminim yüzde yüz koy. Her şeyimi koyuyorum var ya.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Evet açıyorum.
Gerçekten David bildi bunun ucuz olduğunu.
Evet söyleyeyim mi neden? Çünkü çünkü burada bir normal kola dedim. Bunu nane kokusu var arkadaşlar. Bak kokla, bir nane kokusu var.
Yani öyle bir şey vardı. Bir saniye, bir onu koklamak istiyordum da.
Hmm.
Gerçekten farkı büyük. Kokusu bile söylüyor farkının büyük olduğunu.
Evet.
Ve bu durumda David'e yüz liramızı gitti. Kaybettik. Durumda üç bir olduk. <clears throat> Sıra bende. Ben şimdi bilmeye çalışıyorum ama ben çok çok az payla kaçırdım. Çünkü gerçekten tad olarak benim sevdiğim pahalıydı. Ama ben biraz
Ay.
ters köşe yaptım. Neyse. O zaman biz devam ediyoruz arkadaşlar. Aha, ürünler geldi.
Evet. Ürünlerimiz geldi. Hatta çok güzel ürünler geldi.
Tamam, bakıyoruz. Ve
Şimdi.
ne, ne onlar?
Ne bileyim.
Bilmiyorsun, tamam. Biliyorsun da söylemek istemiyorsun, tamam. Anlıyorum.
Şimdi bunu açıyorum. Tamam.
Ama yine de bilirim ben. Ve şakır şukur sesleri duydum. Yine bir tatlıya benziyor ama.
Mükemmel, mükemmel.
Tatlı tatlı gibi geliyor bana. Tatlı olacak, tatlı olacak. Yine mi bisküvi ya? Kraker mi yoksa?
Ne bileyim.
İyi, tamam hadi koy önümüze de bakalım. Hadi.
Çok az koyayım. Geri kalanı bana kalsın. <laughs>
Şart şart bisküvi mi acaba ya? Tekrar krakerlerin başka bir çeşidi. Anne kraker çeşidi mi tekrardan?
Hayır anne söyleme.
Tamam anne söylemiyor zaten. Sen yiyecek misin? Benim önüme mi koyacaksın? Allah Allah.
E ne yapalım ya, biraz saygılı olalım ya.
Hadi. Hadi.
O kadar koyuyordunuz yani amcacığım.
Hadi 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 hadi. Merak ettim ben gerçekten.
Hadi bunları bana saklıyoruz, tamam mı? Tamam şimdi böyle karıştırma yapıyoruz.
Çok merak ediyorum. Evet. Evet. Arkadaşlar para ihtiyacımız var. Para para lan para.
Ebe gümeci.
Ben kazanmam lazım bu turda.
Tamam.
Ve teşekkür ettim.
Başlayabilirsiniz.
Evet. Neymiş bu? Dediğim gibi yine de kraker geldi.
Emin misin?
Aa, şey bu.
Ne?
Ne anlamadım. İkisi de farklı ya bunlar.
<laughs>
Birisi sert, birisi yumuşak. Bunun ne olduğunu anladım ben. Şimdi ben bunun ne olduğunu anladım aslında. Bu Bu anladım diyorum ama. Neyse ya. Hadi tadına bakarak anlarım ben bunu ne olduğunu. Ve aa tabii. Mısır cipsi bu.
Ee, evet.
Mısır cipsi. O zaman bu da mısır cipsi. Aynen öyle. Tamam.
Ama şekli farklı.
Gerçekten farklı bunlar. Demek ki markası da farklı, ürün de farklı. Tamam, bakıyorum. Yani bildiğimiz mısır. Ve
Evet. Bunu yiyor demek ki bunu sevdi.
evet arkadaşlar. İkisi de güzel. Ama bu daha da güzel. Bu daha da güzel.
Paketi.
Bu mu bu?
Seçtiğim paketi.
Ben bunu pahalı diyorum. Bu da ucuz diyorum. Ve
Evet baba, doğru bildin. Bu pahalı. Bu Cheetos. Bu da Sarkrak.
tamam, yes be.
Ama bunun tadı yok değil mi baba?
Arkadaşlar bu çok şey şişirilmiş. Ben bu nasıldı ya? Şeklini merak ettim. He, baksana.
Patates gibi.
Gerçekten bu daha güzel. Ve durum üç iki.
üç iki arkadaşlar.
Ve biz sıradaki turumuza geçiyoruz.
Geçelim.
Sıra David'de. Arkadaşlar ürünümüzü alalım. Evet.
Bu ne?
Evet. Aha. Aha.
Cips.
Bunu bilmekte çok zorlanacaksın David.
Cips.
Bunu bilmekte çok zorlanacaksın David.
Cips diyorum ben. Cips mi?
Cips mi diyorsun?
Evet. Hayır.
Tamam.
Aa, koku var.
Öyle olsun. Cips diyorsan cips olsun.
Arkadaşlar meyveli koku alıyorum ben.
Meyveli koku mu alıyorsun?
Aa, çok güzel.
Senin burnun, burnun çalışmıyor demek o zaman.
Meyve mi bu?
Aynen öyle, meyve.
Ha, ay sen misin?
Ve
Nerede?
dur. Dur.
Nerede?
Dur ve dedim, daha bir şey demedim ki. Ve arkadaşlar, David hazır mısın?
At. Aha.
Önünde. Hadi. Bekliyoruz seni.
Bu ne ya?
Çok merak ediyorum nasıl bilecek.
Ha! Bu jelibon.
Tamam, doğrudur, jelibon.
Hatta hatta bu ayıcık.
Aynen öyle. Senin gibi panda ayıcık.
Hissettim. Şimdi yiyeyim.
Evet.
Hı hı. Tamam. Ama tatları farklı olacak. Ben diyelim burada çilek aldım. Bu da yani.
Tamam, ben sana yardımcı olacağım. Al sen. Al, ben sana söyleyeyim hangisini almanı. Hayır, al. Al. Aç elini. Aha.
He.
Bu aynı tattalar.
Bunu bitireyim. Hmm.
Evet.
Böyle Böyle portakal portakal aromalı ilaç olur ya arkadaşlar. Bu onun tadından. Şurup. Portakallı şurup. Şimdi buna bakıyorum.
Hadi bakalım. Çok merak ediyorum.
Hmm. Tamam, bildim ben. Tamam. Bu ucuz olan, bu da pahalı olan.
Nasıl anladın?
Ne bileyim, tattan anladım. Açıyorum.
Tattan anladım. Bu daha mı hoşuna gitti?
Evet.
Aç o zaman.
Doğru mu bildim? Yes be!
<laughs>
Arkadaşlar çünkü bakın renkleri bile farklı yani.
Sen rengini mi gördün?
Rengini yemin ederim görmedim.
Tamam.
Ama ama yani tadı tadı çok farklı bak.
Gerçekten farklıymış arkadaşlar.
Şekli şekli bile aynı.
Ben de denedim şu anda.
Ama tadı çok farklı arkadaşlar.
Gerçekten tatları farklı. Gerçekten bu daha böyle gerçeksel tat veriyor.
Evet. Organik bir tat veriyor.
Organik tadını veriyor.
Bu ne bileyim portakal şurubu tadında ya.
He he. Gerçekten öyle.
Evet.
Ve David tekrardan kazandı ve dört iki oldu.
Yes.
İki sayı benden önde. Ve biz devam ediyoruz. Hadi o zaman ben gözlerimi kapatıyorum ve başlıyoruz.
Aha! Ürünümüz geldi.
Aha, çok ağır bir şeye benzedi bu.
Şimdi aa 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 Arkadaşlar bu bence en zor olacak.
Ha, bu arada arkadaşlar annemizin söyledi.
Çünkü paketinin rengi bile aynı baba.
Tamam, bu arada arkadaşlar.
Hatta resmi bile aynı.
<laughs> Bu arada arkadaşlar.
Oha, harbi resmi bile aynı. Arkadaşlar şuna bakın. Aynı. Baba sen bunu bulamayacaksın, tamam mı? Sen bunu bulamayacaksın.
<laughs> Çok merak ediyorum.
Çünkü arkadaşlar paketinin rengi, paketinin parlaması, her şey aynı.
Yani hemen hemen kopyası diyorsun.
Hatta resmi bile aynı. Yani.
Ne Allah Allah, ne ya o kadar.
Bak baba gerçekten diyorum, resmi bile aynı bak. Bir ayrıntı göremiyorum ben.
Bakayım mı?
Yok bakma lan.
<laughs> Tamam.
Ee.
Neyse arkadaşlar, bu arada annemizin söylediğine göre bu son tur. Bu tur son tur ve ben bu turu kazansam bile kaybediyorum. Kazanmasam da daha da fena kaybediyorum.
<laughs>
Arkadaşlar kazanmam lazım. Lütfen sizin desteğinizle ve ben böyle gözü kapalı söylüyorum. Kameraya mı söylüyorum, nereye söylüyorum bilmiyorum ama lütfen abone olun. Şuraya. Çok zor değil. Bir parmak parmak uzaklığında tıklıyorsunuz. Like'ınızı da atıyorsunuz. Sizden ricam olur. Abone olup yorum yazmayı da unutmayın.
Ay.
<clears throat> Nereye konuştum bilmiyorum.
Lam bili lambam lam bili lambam. İzleyicilere konuştum, merak etme.
Doğru mu konuştum? Tamam o zaman. Hadi. Hadi aç da şu ürünleri.
Tamam. Evet arkadaşlar, ben şimdi her şeyi koydum. Daha karıştırma yapacağım.
Hazır mı?
Yok.
Hadi karıştır o zaman. Çok merak ediyorum, çok.
Sağdan soldan üstten alttan çaprazdan.
Yeter be, sanki ne karıştırıyorsun?
Sağdan soldan üstten çaprazdan.
Zaten gözlerim kapalı ya.
Ben artık karıştırırım. Neyse. Al bunu. Al. Hadi.
Şimdi burada pahalıyım, pahalı, pahalı da olduğunu,
Pale bile bile.
ucuzun ucuz da olduğunu emin misin?
<laughs> Eee, ucu eminim. Eminim. Galiba eminim.
Ay, bu benim sevdiğim.
Aa!
Bu benim sevdiğim.
<clears throat> Ne ki bu?
Ay, ikisi de aynı mı kokuyor la bunlar?
Evet, tadına bakmaya hazır mısın?
Bir saniye.
Anlamayacak kesinlikle.
Gerçekten aynı kokuyor ya bunlar. Sanki aynı şeyler. Çok zor olacak ama
Çok zor olacak, evet. Şu an hangisini ısırdı? Ha tamam. Tamam tamam tamam.
bana bir halle oluyor.
Evet. Sonuç.
Arkadaşlar ben bunu çok sevdiğim için direkt tadını bilirim ben. Ve bu pahalısı ve bu ucuz arkadaşlar.
Evet, seni yanlış bilmenle, ay şaka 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 doğru bilmenle, ay şaka şaka yanlış. Neyse, gerçekten doğru bildim baba. Bu dediğin pahalıydı, bu dediğin ucuzdu.
Yes!
Hatta bak, paketlerinin renginde fark yok baba.
Şöyle bir şey söyleyeceğim.
Paketlerinin renginde fark yok bak.
Gerçekten çok benziyor. Gerçekten aynı şey. Bakın tadında pek bir fark yok ama bir şey söyleyeyim.
Arkadaşlar ucuz olanın markası.
Bir şey söyleyeyim. Bisküvisinde mutlaka bir tadı var.
Evet.
Farklılık var. O yüzden ben hemen anladım bunun e, pahalı olduğunu, bunun da ucuz olduğunu. Yani benim sevdiğimin bu olduğunu. Bunu ilk defa deniyorum. Ama fena değil. Onu da söyleyeyim. Güzel.
Evet arkadaşlar, ben burada bunu söylemek istiyorum.
Ve arkadaşlar
Ucuz olan arkadaşlar ucuz olanın ucuz markanın adı X L arkadaşlar. Pahalı olanın ise Halley arkadaşlar.
yeter diyorum, tamam. Hadi bak, bak. Kapat, kapat kamerayı, kapat. Hayır, niye gülüyorsun ki, ben anlamıyorum.
Neye gülüyorsun, ben anlamadım. Ve evet arkadaşlar, kazanan tabii ki de Davut oldu.
Yeah boy.
Evet, dört üç durumla ben kaybettim.
<coughs>
Ama en azından üç yüz T L'lik aldım.
Evet. Video video video.
David de dört yüz T L'lik aldı.
<laughs> Evet, ben dört yüz T L aldım. Arkadaşlar ben o dört yüz T L'yi neye harcayacağım? Arkadaşlar bu videoya eğer beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı sakın ama sakın ama sakın ama sakın unutmayın. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Çok seviyoruz sizi. Bay bay.